Değerli izleyiciler, söyleşimize hoş geldiniz. Epeyden beri bu konu söyleşiyi yapmıyorduk. Tekrar yapmaya karar verdik. Bir takım önemli gelişmeler oldu. Önemli gelişmeler derken de bayağı önemli gelişmelerdi. Bunlardan bir tanesi seçim oldu Türkiye'de. Yeniden eski yönetim iktidara geldi. Şimdi iktidara geldi ama şöyle bir konum vardı. Biliyorsunuz seçimden önce de çok tartışılmıştı. Halen de aynı durum devam etmekte. Ekonomik durum herkesin bildiğinin dışında, yani enflasyon bilgisinin dışında zaten bir bilgi de yok, dolaşmıyor ortada. Niye bu kadar enflasyon var? Yani halkın bu enflasyonu kavraması oldukça zor oluyor. Sadece fiyat pahalılık, enflasyon falan. Herkes domatesin fiyatını söylüyor falan da. Ya kardeşim de iyi de güzel de biz bu enflasyondan nasıl kurtulacağız? Veya bu enflasyon neden böyle oldu? Her yerde bir enflasyon var ama bizdeki niye bu kadar çok yüksek oldu falan. Bunların hepsinin sebebi, arkasındaki sebep borçlarımız. Borca dayalı üretimsiz bir dünyada yaşayıp geldik 20 senede. Dolayısıyla paranın ucuz olduğu zamanlarda borçlandık. Elde ettiğimiz borçları üretim olmayan yerlere yatırdık. Ve dolayısıyla borca dayalı sistem belli bir yerden sonra kendini sürdüremez hale geldi. Ve dolayısıyla yeniden borçlanma imkanı ortadan kalktı. Şimdi bunu şöyle bir benzetmeyle bunu anlatayım. Çok kolay olur çünkü herkesin kredi kartı var. Herkesin de ikişer üçer tane kredi kartı var. Bir yerden kredi kartını alıyor. Oradaki borçlanma bitince öteki karta geçiyor. O karttan öteki karta falan filan derken bir yerde kendi aldığı maaşla o kartlar üzerinden borçlanması birbirini karşılayamıyor ve artık o kişi borcunu ödeyemez hale geliyor. Devlet de aynı şekilde kartları var. Bir birey kadar 10-15 tane kartı yok da belki 100 bin tane kartı var. Atıyorum kafadan, bilmiyorum kaç kartı var. Dolayısıyla bir karttan bir karta, öteki karttan öteki karta filan derken bunlara borçların çevrilmesi deniyor. Yani bizim tam anlayacağımız şekilde. Yani hayatını sürdürüyorsun ama sürekli de borçlanmaya devam ediyorsun. Ama borçlanma da öyle bir borçlanma ki bir taraftan ödüyorsun, bir taraftan borçlanıyorsun, bir taraftan. Ama bir yere geliyor, tıkanıyor. Şimdi biz aslında o tıkanık noktadayız. Şimdi bu böyle olunca Artık gidemez bir yere geldik. Tabii size bir şeyi hatırlatacağım. Hatırlarsanız Mehmet Şimşek'in Türkiye'ye gelmesi ve AKP'ye katılması veya bakan olmasının gerisinde bir tartışmalı süreç geçti. Hatta başlangıçta şöyle bir şey oldu. Şimşek'le görüştüler ve anlaşamadılar dediler ve anlaşmazlığın da temel olarak Mehmet Şimşek tarafından geldiğini ve dolayısıyla anlaşma olmadığını. Ama aradan bir zaman geçti. İktidarla veyahut da AKP ile veyahut da işte partili Cumhurbaşkanı'yla Mehmet Şimşek anlaştı. Peki bu anlaşma başlangıçta neden olmadı da şimdi bu anlaşma oldu? Onu söyleyelim. Şimdi esas itibariyle borca dayalı bu sistemler dışarıdan borç almadan sürdürülemediği için Mehmet Şimşek borcu tedarik edecek çok uluslu şirketlerin aktörü olarak getirildi. Ancak bu çok uluslu şirketler bu anlaşmayı yaparken yani partili Cumhurbaşkanı ile bu anlaşmayı yaparken şöyle bir zımmen protokol imzalandı diye düşünüyorum ben. Burada gerici kuşatmanın tamamen partili Cumhurbaşkanı'nın yetkisinde olacak. İdeolojik formasyonlar, baskı kurmak ve uygulanacak acı reçetelerin ve baskıların, ekonomik baskıların meydana getireceği sosyal dokudaki parçalanmaları korkuyla önüne geçirilecek sistematikleri üretecek güç partili Cumhurbaşkanı'nda olacak. Ama ekonomik alanla ilgili bütün yetkiler çok uluslu şirketlerin, daha doğrusu borcu veren mekanizmaların yetkisinde olacak. Bunun için işte <clears throat> bankalarla ilgili, banka denetleme kurumlarıyla ilgili, Merkez Bankası ile ilgili, yani paranın ve ekonominin egemen olduğu kararların verildiği noktalarda çok uluslu şirketlerin sözü geçecek. Ama ideolojik formasyonların veya gerici kuşatmanın meydana getirdiği baskıları da öteki taraf uygulayacak. Böyle bir protokol imzalandı. Yani bu protokol var mı yok mu bilmiyorum ama dışarıdan açık istihbarattan okumam, benim okumam bu şekilde. Şimdi bu böyle olunca önümüzdeki 10 yıllık dönemde şunu sağlamaya çalışıyorlar. Borçların biraz önce hani kartların o kart, o karttan o karta, bu karttan bu karta filan derken borçlarla beraber yaşama sistematiği vardı ya, o mekanizmayı yeniden kurarak sürdürmek. Ama bu arada da eğer üretim yapar da o üretimden bir miktar vergi toplarsak o vergileri de bir anlamda Osmanlı İmparatorluğu'ndaki reji düzeni gibi o paralara bir anlamda el koymak, yani bir modern anlamda söylüyorum, modern reji düzeni update edilmiş diyelim Çok uluslu tekellerin verdikleri borçlarını alması ve yeni borçlar verebilmesi mekanizmasını yeniden işler hale getirilmesi için bir anlaşma. Dolayısıyla şimdi böyle bir sürecin içerisine girdik. Bu süreçte hemen iki tarafta kaynakları ya da nasıl bir yönetim durumu göstereceklerini birkaç cümleyle açığa koydular. Bunlardan bir tanesi Mehmet Şimşek dedi ki işte vergiyi tabana yayacağız. Niye ya zenginliği tabana yaymıyorsunuz da zaten vergiyi öteki üst sınıflardan zaten vergi almıyorsunuz. Zaten aşağıdan vergi alıyorsunuz. Yani ama aşağıdan vergi alabilmek için üretim olması gerekiyor. Üretimden artan bir şey olacak ki onu vergilendiresin. Dolayısıyla öyle bir ortamda yok. Çünkü üretim için de borç gerekiyor. Yani mesela otomobil üreteceksiniz, motorunu dışarıdan alıyorsunuz. Motor yok, motor yoksa otomobil üretemiyorsunuz. Bu sebepten üretmek için de borç lazım. Yaşamak için de borç lazım. Hep borç lazım. Dolayısıyla artık dışarıdakilerin ya çok yüksek faizle borç veriyorlar ki bu arada borçlanmalarımız %10 dolar bazında %10'un üzerinde cereyan ediyor ya da vermiyorlar. Ve o dolayısıyla bizim CDS'lerimiz 700'leri 750'leri vuruyor. Şimdi yenilerde 550'lerde falan devam ediyor ama borçlanmada büyük bir sıkıntı var. Yani borca dayalı devlet yönetme, iktidar yönetme mekanizmaları büyük ölçüde tıkanmış vaziyette. Ha, bunu açabilirler mi? Anca şöyle açabilirler. Yani karşılıksız hibe şeklinde para gelmesi lazım ki o da sizin tümden teslim olmanıza hem idari anlamda hem mali anlamda hem ekonomik anlamda teslim olmanız gerekir. Hem de idari anlamda teslim olmanız gerekir. Onun için teslimiyeti gizlemek için şu anda bazı formüller, PR sistemleri uyguluyorlar. Ne yapalım? Yani dış borç bulmazsak biz borçlarımızı ödeyemeyiz. Olaysa ne yapalım? Halkımız da razı olsun. Biz bu borçlanma sistemine devam edelim. Yani bu işlemez mekanizmayı yeniden tekrardan işletmeye çalışmak. İşte bu rasyonaliteye dönmemiz lazım falan demelerin altındaki sebepler çok yüksek faizler verelim. Kime verelim faizleri? İçerideki çok uluslu şirketlerle ortak olup Türkiye'den karlarını yurt dışına çıkarmış olanlar o paraları getirecekler buraya. O dolarları Türk parasına dönüştürecekler. Bir oradan kazanacaklar. Ondan sonra Türk parası üzerinden %40 faiz alacaklar ve bir anlamda hem soygun devam edecek hem çark dönecek. Yani borçlanma sistematiği dönecek ve dolayısıyla Türkiye biraz daha çürüyecek. Ne anlamda çürüyecek? Hem ekonomik anlamda çürüyecek hem sosyal dokusu anlamında daha fazla çürüyecek. Buradan bir çıkış görünmüyor.
Şimdi dolayısıyla bu borca dayalı ve yeni bir protokol üzerinden yürüyen bu sistemin belli bir noktadan sonra işlemez hale geleceğini, yeniden başka bir ekonomik sistem diye yeniden başka bir şeye geçmeye kalkacaklarını veya hatta belki de o sırada Mehmet Şimşek'i göndereceklerini veya Tayyip'i gönderecekler. İkisinden birisi ortaya çıkacak. Yani geldik geldik bir çıkmaz sokağa daha girdik. Şimdi bu çıkmaz sokağın duvarına vurmak üzereyiz diyelim. Bugünkü söyleşimizi burada bitirelim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.